Bu videoda size Sudoku'nun nasıl çözüldüğünü tek tek ve adım adım anlatacağım, göstereceğim. Şimdi Sudoku'yu çözmeye başlayalım. Siz de izlerken bir şeyler öğrenirsiniz diye tahmin ediyorum. Burası üç olur, burası dört olur, burası dokuz, bir, altı ve iki. bir, yedi, beş, dokuz, sekiz ve iki. yedi, beş, üç, bir, iki, dört, altı, dört, yedi, altı, iki, sekiz, pardon burası beş olacak. Burası sekiz, burası bir, burası dokuz, üç, bir, dokuz, dört, yedi ve sekiz. dört, dokuz, beş, sekiz, altı, iki, yedi, üç, altı, bir, sekiz, dokuz. Buraya da bir kaldı. yedi, üç, sekiz, dört, sekiz, dokuz, dört, beş, iki, yedi, bir, altı ve üç. Yani bu kadar hızlı çözebilmemin sebebi yaklaşık altı yaşından beri sudoku çözüyorum. Şu an yirmi bir yaşındayım, yani hayatımın on beş yılını sudoku çözerek geçirdim bütün boş anlarımda. O yüzden bu kadar hızlı çözebildim. Yani gördüğünüz üzere sudoku böyle çözülüyor. Yani tamamen çocuk oyuncağı. Şimdilik benden bu kadar. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere sudoku dostlarım.